Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bayağı bir ders programını e, karıştırdığım için sabahtan anlatmam gereken ders için akşamleyin ders koyduk. Tabii katılım da azalınca e, video anlatım yaparak e, derse katılamayan arkadaşlara bir faydamız olsun. E, katılıp da anlamayan arkadaşlar da dinleyebilir. E, uzaktan eğitimde e, göz teması e, kuramıyoruz. Ondan sonra e, ve daha da e, eksiklikler, aksaklıklar birleşince, eklenince e, bu YouTube kanalını geçen seneden kurmuştum. Bunu da aktif hale getireceğim arkadaşlar. E, bakalım şimdi trigonometri şu gördüğünüz e, yani trigonometrideki özellikler, formüller şu gördüğünüz üçgenden e, ne diyelim biz ona, röntgen çekilmeyle e, belirleniyor arkadaşlar. Her şeyin başı bu ya da açısını bil, açısını ve uzunluklarını bildiğiniz bir dik üçgenden elde ediliyor. Şimdi bu meşhur ve bilinen üç dört beş üçgeni var ya arkadaşlar. İşte e, hassas ölçümlerle açıları otuz yedi ve elli üç derece bulunuyor. Tabi büyük açı karşısında büyük kenar olur. elli üçün karşısında dört, otuz yedinin karşısında üç. Güzel. Şimdi arkadaşlar bunu bulan ilk matematikçi e, bu dik üçgen ve benzerliği kullanarak ne yapıyor? E, gölge bir ağaca baz alarak dağın uzunluğunu ölçebiliyor. Ya da e, savaşta dik üçgen yardımıyla kurduğu mancınığı e, işte tabi düşman askerleri gelmeden evvel o mesafeyi ölçüyor, düşeceğini hesaplıyor. Dik üçgen ve benzerliği kullanarak. Dolayısıyla e, kenar uzunluklarını bölmeyi, yani o hesabı yaptıran bu kenar uzunluklarını bölme. Tamam mı? Bunun e, şimdi eski tabletlerde açıkça sinüs kosinüs yazmıyor.
Ama o eski tabletlere bakılan arkeologlar matematikçilere gösterdiğinde ya da o arkeolog az biraz matematik anladığında bu kenar bölümünü yazıyor ya. Ha, diyor ki o zamanın insanı trigonometri kullanmıştır. Yani e, bugün trigonometri bulunmasa ve bunu sen bulsan e, kendi e, sokağın ismini yazarsın. E, kendi ve yakınlarının isimlerinin baş harflerini bir araya getirirsin. O şekilde. Şimdi ne dedik? Bu üç kenarın e, sırayla birbirlerine bölümü bize neyi veriyor? Trigonometriyi veriyor. Buyurun. Önce ama önce açıya gidiyoruz. Hadi açıya git, gittik. Açının karşısını tabii ki bu beş hipotenüs arkadaşlar. Hipotenüse bölersem buna sinüs diyormuş. Gene açıya gidiyorum. elli üçe göre elli üçe göre artık bu ne oldu? Komşu oldu. elli üçe göre komşu üç, hipotenüs beş. Tamam mı? Ondan sonra bak neymiş? Karşı bölü komşuymuş arkadaşlar. Ama neye göre? elli üçe göre. Git karşıya dört, git komşuya üç. Kotanjant neymiş? Tam tersiymiş. Komşu bölü karşıymış. El git elli üçe, önce komşuyu yaz, sonra karşıyı yaz. Umarım e, alabilir. Şöyle mi yapsak? E, heh, tamam. Ekran aldı. Tanjantı almadı arkadaşlar. Şimdi gelelim otuz yediye. Karşı bölü git otuz yediye gittim. Karşısı üç, hipotenüsü beş. Kosinüs. Bak bu. otuz yedi, otuz yediye göre artık bu komşudur arkadaşlar. Bu iyi yazalım onu. Bu komşudur artık. Tamam. Bu sefer bu sefer dört bölü beş. Kosinüste aynen. Tamam mı? Kotanjantta da bak kotanjantta da git otuz yediye, kotanjantta önce komşuyu sonra karşıyı yaz. dört bölü üç. Tanjant da bunun tam tersi idi. Şimdi canlar ne dedim? Bütün özellikler, bütün formüller e, bu dik üçgenden çıkacak. Şimdi e, o üçgeni göremiyoruz değil mi? Şöyle ben minnacık çizeyim. Minnacık çizeyim.
Evet. Neydi bu? elli üç. Neydi bu? otuz yedi. Burası üç. Burası dört. Burası beş. Şimdi siz de defterinize bakarak olun. Kosinüs neydi? Git elli üçe gittim. Önce komşuyu yaz. Sonra hipotenüsü yaz. Evet. üç bölü beş. Bakalım eşit mi? Bakalım eşit mi? Sinüs otuz yedi. Git otuz yediye gittim. Karşısı ha üç bölü beş. Sizce bu eşitlik neden? Aynı dik üçgende doksan derece harici açılardan kaynaklandığı için. Ah bir dakika, diğer iki ve bu her üçgen, her dik üçgende bu sağlanacağı için e, diğer iki açının toplamı doksan derece olmaz mı canlar? Bu kadar. Bir daha dik üçgenlerin doksan derece harici birinin sinüsü diğerinin kosinüsünü hep uygulasan hep eşit çıkacak. O kurduğum cümlenin başı neydi? doksan derece hariç diğer açılar. E diğer açıların toplamı zaten ne olur arkadaşlarım? doksan derece olur. Peki e, bunu nasıl genelleriz? Buradan nasıl soru gelir? Sinüste kosinüsü olan tanışın, tanjantla kotanjantla da olur efendim. Yeter ki yeter ki e, açılar toplamı doksan derece olsun. Tamam mı? Yani on bir ile yetmiş dokuzun toplamı doksan. E, derste bir arkadaşım hatamı buldu. Teşekkürler. yirmi beş ile yetmiş beş e, doksan derece olmadığı için eşit değildir. Ne zaman eşitlik olur? Ne zaman eşitlik olur? Ben buraya altmış beş yazarsam ya da buraya on beş yazarsam. Peki. Şimdi e, çözümü de görüyorsunuz ama sıkıntı olmaz herhalde. Öğretmenim bunun sorusu ne olur? Canlar şimdi bak, formül bu değil mi? İki tanesinden bir tanesini bilinmeyen verirsem soru olur. Bak burada sinüs kosinüs dedim. Eşittir dedim. Bir tanesini verdim, diğerini vermedim. Bak matematikte soru nasıl hazırlanılır? Böyle hazırlanır canlar. Kaç tane sayı varsa beş tane mi? dört tanesini ver, bir tanesini verme, soru. İşte açılar toplamı, buyurun birinci açı, buyurun ikinci açı, bunların toplamı doksan derece olacakmış. Okey.
Ee, evet. kırk eksi elli. Bunlarda sıkıntımız yoktur umarım. Eksi on. At diğer tarafa yüz. Böl ikiye elli. Tamam. Şimdi gelelim ikinci özelliğe. Canlar, gelelim ikinci özelliğe. Bu tanışın burada iki varsa iki defa yazdırır. Tamam mı? Şu hemen N'nin üstünde ya da işte üçüncü harfin üstünde, aslında bu parantez karedir de aynı zamanda. Tamam mı? Şuraya yazalım mı? Aslında bu gerçekte, aslında bu gerçekte şu. Şu. Tamam mı? İşte burada iki olunca iki defa yazdırıyor. Burada bir şey aynı açı için iki defa sinüsü, iki defa kosinüsü çarparsak Allah'ım ne elde ederiz acaba? Şimdi şuraya ben minnacık üçgenimi çizeyim mi gene? Minnacık çizeyim. Arkadaşlar görün, ikna olun. İçinize sinsin. Evet. Burası üç, burası dört, burası beş. Gelsin sin elli üç. Git elli üçe. Karşıyı hipotenüse böl. Böldüm. Yaz iki defa yazdım. Evet. İşlem. Git elli üçe. Bu sefer kosinüsü bulacağım. Komşuyu hipotenüse böl. üç bölü beş. Yaz iki defa yazdık. Benimle aynı fikirde misiniz? Şuradan on altı bölü yirmi beş gelecek. Buradan da dokuz bölü yirmi beş gelecek. yirmi beş bölü yirmi beş bir olacak. Ha, evet. Bakın can alıcı yerler ya da soru oluşturulacak olan yerler. Bak burası işlem sonucunun bir olması. Açıların aynı olması. Kuvvetlerin iki olması. Tamam mıyız? Ben ikileri ver, ik, ik, ikileri veririm. Bunları da veririm. Eşittir soru işareti derim. Sen ne diyeceğim? bir. Bak soru tipi. Yazdım biri. Yazdım ikileri. Açılardan bir tanesini veririm. Diğerini vermem. Buyurun. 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 İkiler bir olması. Bir tanesini verdim. Diğerini vermedim. Hangi durumda gerçekleşiyor? Evet, lafı benden aldınız. Açıların birbirine eşit olması canlar. Açılar birbirine eşit. Bitti. Bitti. İşte attık, at diğer tarafa yetmiş. Böl dörde yetmiş bölü dört. Buyurun.
İkileri verdik. Biri de verdim. Ha, bu notu sonra anlatacağım bu arada. İkili, evet, ikiye ikiye biri verdim. Açılar birbirine ne olmalı? Eşit olmalıymış arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Bir yirmi dakika yapalım der. Bir yirmi yirmi dakika olmuş olsun madem. Şimdi gene bu o minnacık dik üçgeni çizelim. O minnacık görün arkadaşlar. elli üç, otuz yedi, üç, dört, beş. Evet, git elli üçe sinüs karşı bölü hipotenüs dört bölü beş. Git elli üçe bu sefer kosinüs üç bölü beş. Şimdi birinciye aynen ve ikinciyi ters çevirip çarparsam, değil mi? beş bölü üç. beşler birbirini götürdü. dört bölü üç. elli üçün karşısı elli üçün komşusu. Aa, bu tanjant değil mi? Bu kadar. His, hissediyorsunuz. Doğru hissediyorsunuz. Kosinüs'e sinüs yer değişirse verir bana kotanjant. Tamam mı? Yani hoca sen bunları anlatıyorsun da nerede kullanacağız? Sorunun gidişatına göre efendim sen tanjantı sin bölü kos biçiminde yazabilip daha işlemi daha sade haline getirmek için, tamam mı? Ya da gene so, az gittin, uz gittin, so, dere tepe düz gittin, soruda buraya kadar geldin. Heh, işte bu formül sayesinde tanjant yedi yazabileceksin. Peki. Gelelim dördüncü örneğe gençler. Gene o minnacık üçgeni çizeyim mi? Çizeyim. Oldu mu bu elli üç, bu otuz yedi, üç, dört, beş. Hadi buyurun. Tanjant elli üç. Açıya git. Karşıyı komşuya böl. Açıya git. Bir dakika, kotanjant tam tersi değil miydi? Evet. Ben bunu çarparsam birbirlerini sadeleştirir, bir gelmez mi? Güzel. Yeter ki açılar aynı olsun. Çarpma işleminde tanjantla kotanjantın çarpım sonucu bir olur arkadaşlar. Şimdi Gençler size bir şey anlatacağım. Ama bunun için e, hemen tepkisel olmayacağınız bir. Vay efendim bu anlattığı şey dokuzdaydı, ondaydı, oraya gitmeyeceğiniz iki. Tamam mı? Evet. E, ne diyor filmlerde? Arkanıza yaslanın ve filmi. Evet. Şimdi dikkatlice izle bakalım. Şimdi gençler ben bir şey anlatacağım ama şunu kullanacağız. Meşhur nami diğer iki kare farkı. Bu iki demek iki terimden bahseder. Kare demek kuvvet çift demek. Bu fark demek aradaki işlem demek. Buyurun. Buyurun. Tamam mı? Ve buyurun. Son olarak buyurun. Şimdi gençler yapılışına gelince efendim kuvvetleri ikiye böl. İki defa yaz. Birine arada ne yazdıysan diğerine zıttını yaz. Bu kadar. Kuvvetleri ikiye böl. M üzeri bir. biri yazmayalım değil mi? Evet. Gene M N diyorum. Bu artı iken bu eksi. Fark etmez. Tamam mı? Şu an videoyu durdurmanı ve kendin uğraşmanı tavsiye ederim. X kare bir, x kare bir, bir eksi, bir artı. Hoca bu da çarpanlara ayrılır mı? Dibine kadar. Tebrikler. Bu da x eksi bir, x artı bir. Şimdi bak ben şimdi sana ne anlatacağım. Sin kare x artı cos kare x bir miydi? Tamam. Kosinüsü at diğer tarafa. Sin kare x eşittir bir eksi cos kare x. Wow. Kuvvet bak. Bu bir bir zaten. Aynen. Kuvvet de çift. Ne yapacaktım? Kuvvetleri ikiye böl. Şimdi canlar bire gelince mesela bu biri aynı zamanda bir üzeri dört diye de yazabilirsin. O zaman dördü ikiye böl iki. Yani e, birin tüm kuvvetin sonucu bir olduğu için hani yukarıya ne yazarsan e, böleceksin mi çarpacaksın mı o hep bir yani. Tamam. O zaman burası bu asıl bunun kuvvetini ikiye böl.
bir oluyor ama yaz, yazmasak da olur. bir eksilisi bir artılısı. Tanıştın mı? Ondan sonra e hocam sin karede yaptığımızı kos karede de yapabilir miyiz? Evet, doğru düşündünüz. O da bir eksi sinüs x bir artı sinüs x gelir. Bunlar nerede kullanılıyor? Yapacağız, bakacağız. Arkadaşlar sağlıklı günler dilerim. Ailelerinize selam söyleyin. Kendinize iyi bakın. Ee, evet, görüşmek üzere.